Bu dersimizde SolidCam'de tabloya çoklu parça ekleyerek parça işlemeyi görelim. Parça sıfırlarını ayarlayalım ve post ayarlarına bakalım. Elimizde şöyle montajlanmış bir parça var. Şöyle bakacak olursak bu şekilde. Bu parçayı işleyeceğiz. Tabii amaç bu parçanın tamamını işlemek değil, çoklu olarak nasıl işleyeceğiz onu göstermek. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Öncelikle şunu bir çoğaltalım. Lineerle. Yön burası diyelim. Çoğaltacak komponentler bunlar. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş diyelim. Aradaki mesafeyi dört tane çoğalsın. Bunu da kaydediyorum. Aynı şekilde kaydolsun, sorun değil. Keme geliyorum. Yeni mailing diyelim. İçsel kaydedeyim, sorun değil. Onayladım. Tezgahımızı buradan seçebiliriz. Daha doğrusu kontrol panelimizi buradan seçebiliriz. Fanuc mu olsun? Örneğin ben şöyle bir ineyim aşağı doğru. Benim tezgahım Mitsubishi olsun diyelim. Bakalım Mitsubishi var mı burada? Bakıyorum. Mitsubishi var. M seksen ve M yetmişimiz var mı? Ona bakıyorum. Daha önceki postlarımızda vardı. Ee, zannedersem bu posta yok. Olmayabilir. M yetmiş muhtemelen diğer posta kalmış arkadaşlar. Onu da arayıp bulmak lazım. Sorun değil. Fanuc kalsın arkadaşlar ya. Çok da önemli değil. Gelelim. Fanuc'u buradan seçelim. Değiştirdik durduk yere. Benim diğer post ayarlarıma bakmam lazım. Neyse, Fanuc'ta kalsın. Buradan geliyorum. Referans noktası diyorum. Yüzey seç. Model kutusunun üst ortası diyorum. Yaklaştım, dokundum. Yalnız X yönü bu taraf olsun diyorum. Z'nin etrafında dön. Onayla. Bu bir. Onayla.
Ekle diyorum. Bu sefer şuradaki referans no'yu iki yapıyorum ki G elli beş bassın bize. iki yaptım. Aynı şekilde burayı seçtim. Yönünü ters çevirdim şöyle. Onayladım. Onayladım. Sonra tekrar ekle. Bu sefer bunu üç elli altı bassın. Üst ortası şurası, yönünü çevir. Onayla. Onayla. Tekrar ekle. Burayı da kaç yapalım? Burayı da dört yapalım. Üst ortası döndür, onayla. Onayla. Tamamdır. Referanslarımız hazır. G elli dört, G elli beş, G elli altı, G elli yedi olacak arkadaşlar. Onayladım. Bekliyorum. Şöyle hesaplasın. Stok modele geliyorum arkadaşlar. Stok modelde şunu kutu değil üç D model diyorum. Kim olacak? Bu, bu, bu ve bu benim stoğum olacak diyorum. Göster diyorum. Stoklarım tamam. Onayladım. Hedef modellerimi bul diyorum. Bunların hepsini siliyorum arkadaşlar. Bunların hepsini siliyorum. Hedef model olarak üzerine geldim, sağ klik, select other. Bu olsun. Bakalım aldı mı? Almadı. Sil. Buradan geliyorum. Üzerine geliyorum. Seçtim. Bu bir. Yaklaş. Seçtim iki. Hedef modelim üç ve en son hedef modelim dört. Göster diyorum. Hedef modellerimi de algıladı. Onayladım. Tamamdır. Hedef modellerimiz de hazır. Bunu da onayladım. Evet. Şimdi devam edelim. Buradan kapattım. En başta şöyle yapalım. Şu stoklarla işimiz yok. Şu stokları saklayalım arkadaşlar. Bunlarla işimiz olmayacak şimdilik.
Gizle. Şimdi buradan SolidCam iki buçuk D işlere geliyorum. Örneğin şu havuzu bir temizlemeye çalışalım. Şuradaki radyüse bakıyorum kaçlık diye. Radyüs iki. Yani ortalama benim dörtlük bir takımla dönmem lazım. Ama ben tabii şöyle yapacağım. Ee, büyük bir takımla önce bir döneceğim burayı. Kaçlıkla? Örneğin on altılık bir takımla içini bir dönelim. Geliyorum buraya. Havuz diyorum. Elemanımı seçtim. Referansım bir. Buna dikkat ediyorum. Geldim. Şu dipten bir seçim yapıyorum. Onayladım. Takım dedim. Seç dedim. Örneğin on altılık bir takım seçeceğim burada. on altı takım olsun. dört azlı olsun. Çok fazla takılmayalım buralara. Buradan dedim ki devrimiz iki bin sekiz yüz devir, bin beş yüz ilerleme dedim. Örneğin. Onayladım. Seviyeler, işin üst düzlemi, havuz derinliği neresi? Havuz derinliği burası olacak. Tamamdır. Dedim ki bir birim bir birim kes. Teknoloji dokunmuyorum arkadaşlar. Şimdi bir hesap diyorum. Bu bir. Burayı hesapladık. Daha sonra bunu kaydet kopyala diyorum. Aynı şekilde geometriye geldim. Bu sefer bunu ikinci pozisyonu seçiyorum. Ve buradan geometriyi ayarlıyorum. Az önce olduğu gibi. İptal et. Ne oldu bakalım. Geldim. Zincir seç. İptal. Neden almıyorsun? Yüzey mi seçelim? Yüzey seçtim. Onayladım. Burada önemli olan seviyeler. Tamam. Ve hesapla. Kaydet, kopyala. Bu sefer burada geometriye geliyorum. Bunu üçüncü pozisyona alıyorum. Oo. Oo, oo. Yanlış yapmışım arkadaşlar. Sil. Şu M E C iki yanlış olmuş. Bunu bir sileyim arkadaşlar. Şu operasyonu hatta silmeyelim. Şu operasyona bir gelelim. Bunu M E C iki aldım. Ve ve şurayı seçtim.
iki numara olarak burayı seçtim ve hesaplattım. Tamam. Kaydet kopyala. Bu sefer üçü seçiyorum. Buradan da bir, iki, üç burası olacak diyorum. Şu yüzeyi seçersem daha sağlıklı olacak. Onayla. Buradan da hesapla. Sonra tekrar kaydet kopyala. Bu sefer dördüncü pozisyonu seçiyorum. Geldim buradan. Elemanını seç. Onayla. Ve hesapla. Evet. Ve buradan çıktım. Bakın. Şu fazla. Şunu siliyorum artık. Buna gerek yok arkadaşlar. Buradaki amaç şu arkadaşlar. Ee, ben postunu çıkardığımda önce bunu, sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu işleyecek. Yani elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi postlarını basmasını bekliyorum. Bir görelim basacak mı? Sağ klik. G kutu oluştur de. Bakalım şimdi. Bakalım ilk olarak ne bastı? Bakalım G elli dördü bastı mı? İlk olarak G elli dördü aldı. Sonraki de, sonraki de ne yapacak? Hatta Kontrol F G elli beş diyelim. Arattıralım. G elli dört ara bul diyelim. elli beş var mı? elli beş var. Sonra elli altı var mı? elli altı da var. elli yedi var mı? Bakalım. elli yedi de var. Bakın. Bu şekilde biz tezgahımızı ne yapıyoruz? Parça sıfırını ayarlayarak bu şekilde parçayı işleyebiliyoruz. Burada yalnız operatör arkadaşa çok iş düşüyor. Ben burada gerçi parçayı iki yüz yirmi, iki yüz yirmi ve iki yüz elli, iki yüz elli ne kadar çoğalttığınızın bir anlamı yok. Önemli olan tezgahta bunları nerede sıfırladığınız önemlidir arkadaşlar. Şu mesafelerin kendi aslında bir mesafesi yok. Biz sadece görsel olsun diye yaptık. Operatör arkadaş ne yapacak? Parçaları bu şekilde tezgahta sıralayacak ve her bir parçanın ayrı ayrı X, Y, Z yani burada iş parça sıfırını ayarlaması gerekiyor. Doğru ayarladıktan sonra arkadaşlar parçanın konumu tezgahtan nerede olursa olsun bu şekilde ne yapacaktır? İşlemini gerçekleştirecektir. Şöyle bir bakalım.
Simülasyondan, arka plandan bakarsak arkadaşlar. Şöyle bir gelelim yukarıya doğru. Neyse, bunun simülasyonunda bir sıkıntı var. Çok da önemli değil. Ne yaptık? Buradaki asıl maksadımıza ulaşmış olduk arkadaşlar. Gizledim. Örneğin şuralarda punta deliklerimiz var. Şuradaki punta deliklerimizi bir atalım. Bir de burada görelim arkadaşlar. Buradan delik delmeye geliyorum. Geometri seç diyorum. Bu yüzeydeki delikleri bul dedim. Buldu. Aynı zamanda buradakileri bul. Aynı zamanda buradakileri bul. Şuradaki delikleri yakalasın istiyorum. Veya hiç gerek yok. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sadece şurayı görse bizim için yeterli. Burada maksat nedir? İşlem nasıl yapılır onu görmek. Onayladım. Şimdi takıma geldim. Buradan tanımla dedim takımı. Buradan bir punta matkabı ayarlayacağım. Önemli değil. Dedim ki dokuz yüz elli devir Z'deki ilerlemede yüz yirmi olsun dedim. Onayladım. Daha sonra tabi buradan geometride burada bir sıkıntımız var. Yanlış yapmışız arkadaşlar. Birinci pozisyonu seçmemiz gerekiyordu değil mi? Şu yüzey şimdi oldu. Bakalım. Takım dedik. Buradan tanımla diyelim takımı. Center değil. F S dokuz yüz elli ilerleme yüz yirmi olsun dedik. Onayladık. Bakalım bir hesaplayalım. Tabi burada önemli olan nedir? Seviyeler. Burada örneğin dört milimetre delsin diyorum. Çok fazla delmemize gerek yok. Burada teknoloji ne olacaktır? Döngü tipi bizim G seksen bir olacaktır arkadaşlar. Onayladım. Aynı şekilde kaydet kopyala diyorum arkadaşlar. Buradan geliyorum geometriye. Bunu ikinci pozisyona alıyorum. Geometri. Yüzeyi seç. Onayla. Takım aynı takım. Seviyeler tamam. Seç. Kaydet kopyala. Bu sefer buradan geometriden ne yapıyoruz? Üçüncü pozisyona gelip buradaki delikleri seçiyoruz. Onayla.
Hesapla. Kaydet, kopyala. Geldim buraya. Örneğin ne yapacağız? Örneğin şuradaki pozisyonu dörde alacağız. Dördüncü pozisyonda delikleri yakaladık. Onayla, kaydet, kopyala. Evet. Çıktım. Ben sadece şu bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Yani sadece Shift'e bastım. Örneğin bunun C T L, bunun, bunun ve bu bir, iki, üç, dört. Sadece bunların postunu çıkar diyorum. Oluşturdum. Bakalım şimdi ne çıkacak. Bakın burada ne yaptı? G elli dördü bastı. G seksen bir'de deliği deldi. Sonra G elli beşte deliğimizi deldi. Sonra G elli altıyı kullanarak deliğimizi deldi. En son G elli yediyi kullanarak ne yaptı arkadaşlar? Deliklerimizi delmiş oldu. Ne ile? G seksen bir ile punta deliklerini açmış olduk arkadaşlar. Peki. Umarım faydalı olmuştur. Bu eğitimimizde bu kadar. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.